Aşkım sen kimsin? Zengin.
Neyse.
Bu. Goodbye. Cam göz. Brown.
Ghost mu? Bende var Ghost.
Gel ghost atayım istiyorsan. Al.
At.
Bak.
Tamam al da atayım.
Arkadaşlar baksanıza RGB.
Hiç anlatmamış sana oysa.
Daha çok hikayemiz vardı.
Yanlış yok.
Emir abi siyahi olan, evet.
Şey.
Duruş kontrolü.
Tamam istemiyorum istemiyorum. Almıyorum.
Intake. Hoş geldin bu arada. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama duruş kontrolü almış. Intake. Ne oluyor, ne oluyor?
Cam basabiliyorum diyecektim.
Evet tamam.
Yıldız yokken olmaz diyor oğlum.
Hadi gidelim.
Ne diyor bu ama?
Emirler nerede lan?
Ha 90.
Bu taraftalarmış. O abi insan çağırmaz mı ya? Emir abi de kameradan görmek istiyoruz. Emir abin inşallah.
Oğlum bu ne diyor, yıldız lazım bir şeyler diyor.
Yıldız koyma.
Yıldız lazım. Yıldız satın al.
Yıldız.
Ya hiç bilmediğim çarı mı aldın? Astra da zor çar ha.
Heh öyle öyle. Tamam buraya koymasaydın.
Ne yapıyorsun lan? Havada yoga mı yapıyorsun?
O öbür dünyaya gidip
Yoga yapıyor oturup şuraya. Uçuyor ama map'in üstünde uçuyor.
Oğlum kayboldum ama.
Bombayı kuracağım mı acaba?
<laughs>
<laughs>
Adam arkadan geldi.
Arka geldi.
Bu ne lan böyle?
Abi arkama bir baktım adamlar var.
Reis burada. Arka arka. Orası.
Oy.
Görmeden öldürdüm.
Reis de.
Oy alalım. Görmeden öldürdüm amına. Emir abi de kameradan.
Klip al, klip al.
Evet, bir dakika. Ona bir klip alsanıza. Atarız Insta'ya.
Şöyle vurdu.
Lamon Clips vardı. Nerede o? Ben yıllardır Valo oynuyorum. Bir kere Astra oynamadım. O kadar zor. O kadar zormuş ki Astra aşkım.
Zor değil ya o kadar da.
Zor değil de kötü bir karakter. Önerilmeyen bir karakter.
Güzel karakter oynuyorlar ya.
Oy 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 oy.
Şimdi X'e basıyorum.
Aynen yıldız koyacaksın.
Nereye koyayım?
Yoga yapıyor.
Yıldızı sonra ya stun yapıyorsun ya smoke yapıyorsun.
Bak şuraya şuraya.
Tamam koydum. C'ye basacağım değil mi sonra?
Ama bak Hadouken çekiyorum.
Herkes burası dediği için ben de burası dedim. Ne alaka bilmiyorum.
Ben yıldızına sıçayım böyle karakterin
Canım istedi.
Adam böyle.
ya.
Aşkım bir el lan bir el idare edeceksin işte. Hav hav gitti.
Abi Spike'tan çıkarabiliyor şeyleri. Biliyorsunuz. Spike'ın oraya kur bir tane.
Gel gel.
Ben basıyorum.
Oğlum gelsene. Kim o?
Ben bastım.
Ha bastın mı?
Hı hı.
Goodbye. Nereye?
Abla bak ben kendime cam basamıyorum, sen bana bas, tamam mı?
Ha okey. Sen kendine basamıyorsun. Diğer herkese basabiliyorsun.
Evet herkese basabiliyorum toplu olarak ama kendime basamıyorum.
Okey tamam anladım.
Hadi oğlum bak.
Sana basarım o zaman. Şey cana ihtiyacın olunca gelirsin.
Tamam. Odin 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 alacağım.
Basarım. O klibini aldım, muazzam bir vuruş. <laughs> Muazzam bir atlayış. Behlül'den. <laughs> Behlül Haznedar.
Tufan bu klipleri Instagram'a at, tamam mı?
Aşağı mükemmel.
Kesin atar. Tufan Instagram'ın şifresini aldı. Kesin unuttu şifreyi. O yüzden de şey yapmıyor, sallamıyor. Ben kendime kelebek almak istiyorum ya. RGB'li kelebek bir abla aklıma okudu. <laughs> Han şifresi gibi bir şifre attım. Bu kadar paragraf.
Yakında adam var.
Kör oldular.
Aa, pingim var ya.
Abi nasıl ölmüyor ya?
Böyle.
Abi.
Can isteyen yok. Öldürürsün kanka.
Lan silah mı attı ben?
Abi.
Arka geliyordur kesin ha.
Arka geliyor mu bakıyorum.
120.
Evet.
Gelmiyor abi.
Aynı yerde.
Goodbye'a çak canım.
Daha az doldurdum. Adam geldi.
Geldi geldi.
Vurursunuz.
Kadın lan.
<laughs>
Helal.
Ben bas.
Abla şimdi şifre bildiğin şu sırayda ablamın verdiği şifre gibi. Doğru bu arada. Ben de unuttuğum için sürekli not kağıdımdan bakıyorum. Benim bir tane siyah defterim var arkadaşlar. Orada bütün hesaplarımın şifresi yazıyor. Ben ölürsem o defteri yakın. Çünkü unutuyorum.
Abla her zaman seyirciler alır. Yoga yapıyor.
Vallahi yoga yapıyor. Meditasyon. Ne yapıyor lan? Çok güzel karakter lan.
Ha.
Karı çok güzel.
Şşş. Rahat ol.
<laughs> Tamam. <laughs> Saçımı bu renk boyayacağım. O defteri aldım ben dün gece gizli gizli. <laughs> Aldın mı lan? Çok ayıp.
Ha, şimdi anladım.
Kaybettim. Şuraya duvar öreyim ya. Canım duvar örmek istedi mesela.
Spike'ın oraya yürürsün.
Ya şimdi ne dis?
Altan yapma.
İki kişi de varlar.
Bu kadar duvarı.
Ya oha ya.
Şeyim yok. Ultim yok. Yapma.
Abla
Aa arkadaşlar ölüm. Oğlum.
Dolduruyorum.
<laughs> Abla bayan. <laughs> Çok güzel gacı. Karakterlere gacı diyorum arkadaşlar, ne yapayım. Canım benim. Gel seni göstereyim gel. Gel anne.
Ne olsun lan?
Ay çekmeyeceğim şimdi, korkarsın falan, uğraşamam seninle. Bak bak.
Adam burada ya, ses al.
Abla altına ver, altına ver, altın oynasın. Gel oynayacak mısın? Kahvem yok ya, gelmezsin tabii. Bu hayatta en nefret ettiğim şey Türk kahvesi. Helal.
Spike ölmüyor ya.
<clears throat>
Daha haberim.
Aşkım 3 adam vurmuşsun. Benim oyuna odaklanmam lazım.
Evet.
Sen geçmiş lan.
Oğlum skill'lerini anlamadım ki. Bir şeyler bir şeyler atıyor.
Abla ilk defa
Anlayamadım.
Boşları atmadan oynasın işte düz karakter gibi.
oynuyor.
Jason oynar gibi oyna.
Abla.
Efendim?
Daha çok verim alırsın bak.
İşte Odin oynayalım mı?
Ne oynayalım mı?
Odin.
Odin ne lan?
Sat.
Neyse gelmiş abi.
Hayır ya. Ben onu oynayamıyorum.
Tamam.
Ben o kadar malım ki onunla oynayamıyorum. Çünkü ben malam. <laughs> Ben dünyanın en güzel karısıyım. Bu ne?
Ejderha.
Vandal mı? Evet.
Evcil hayvan veriyorum sana.
Evcil hayvanım.
Yıl var mı?
Yeni hayvanım.
Yıl.
Killesene.
Geleceğim.
E'ye bassana.
Pink çıkıyor ya.
Şey, o herkese can verebiliyor. Ben de ona veriyorum o yüzden.
Ben herkese verebiliyorum aynen ama onlara da ver. Hep bana verme.
Tamam. Hı hı. Ama sen yanımdasın diye.
Seni kahretmeye.
Ya.
Good boy'u takip... Good boy demem sana peki. Good boy'u takip ediyorum.
Öldüm ya.
Ha, site'da site'da al site'da.
Aa, ejderha. Ejderha bana hiç uygulamıyor.
Sen ne yapıyorsun burada?
Altan gel oyna.
Adam vurdum.
<laughs> İnsanlar zaten 2,5 litre kahve.
Gelecek mi olabilir mi?
Gel 2,5 litre kahve istiyorsun.
Olabilir.
Laktozsuz süt olunca içebilirim. O kedi ben olabilirim Türk kahvesi. Türk kahvesini sevmiyor.
Eskiden bu çarda bir bug vardı. Ne yapıyorsun oğlum?
Benim soğuk kahvemi içiyor genelde. Soğuk kahvemde şöyle, ben veterinere sordum bu arada. İçinde süt olduğu için içmemesi gerekiyor ya. Şimdi hemen abla kediler süt içmez falan diyecek olanlar için. Şey, laktozsuz süt içebilirlermiş. Bir sıkıntı olmazmış zaten çok içmediği için. Efendim.
Evcil hayvan ister misin?
Hayır istemiyorum ama vuramıyorum ben ona. Abi niye almadınız bombayı?
Spike.
Ya dur bir zıplayacağım şuraya çık ya.
Belki yani. Türk kahvesi ben bayılırım. Ben Türk kahvesi o kadar içemiyordum ki.
İşte bu. Koyacağım.
Yani şey yapıyordum. O kadar çok içiyordum ki. Aha böyle bardakta falan içmeye başlamıştım. Kocaman kafam kıydı.
İşte buralara koymayacağım.
Teşekkürler. <clears throat>
Uzağa koyacağım.
Bu ne ya? Ha.
Adam sana sıkıyor.
Oha.
Arkadaşlar orada. Nerede ama? Ha Sinan Mami orada sağda ha. Baktığın yerin sağında.
Duydum.
Oğlum.
Ha orada. Aynen orada.
Abla duvar kurabilirsin oraya.
Nereye kuracağım ya? Buraya mı?
Arkana. Spike'ı kur.
Ha 120.
Orada Mami.
Aa Spike, ben de buraya kurabilir miyim?
Güzel.
Nereye kuracağım?
Evet kur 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 oraya kur aynen.
Kur. Hayır abi.
Orayı da oraya kuramazsın.
Oraya kuramazmışım
Ha,
Oraya için sağ.
Emir. Salak mısın?
Sağ taraf.
sağ sağ ha.
Ha, oraya.
Buraya buraya aynen buraya.
Dörde bas.
Dörde basılı tutmam gerekiyormuş. Özür dilerim arkadaşlar.
Vurursan vurursan 30 canı var. 10 canı az.
Acı çikolatayla güzel gidiyor Türk kahvesi. Türk kahvesinin yanında şeker sevmiyorum ya.
Evet 30 canı vardı yani.
Abla hiç moralim yok ya.
Aşkım bak böyle
Çok kötüyüm. Ne oldu lan Kürşat? Efendim.
ekranı izle şimdi. Dörde basıp dörde aldığında etraf böyle mavi oluyor.
Evet gördüm.
Mavi çizginin içerisine koyabiliyorsun Spike.
Evet gördüm. Şimdi gördüm. Ne oldu Kürşat'ım? Altan ne yapıyorsun? Altan çantama masaj yapıyor. Yemin ediyorum paranın nereden geldiğini biliyor.
Hı.
Ulan
Benim tuşum bozuk, bana vermeyin Spike'ı. Sonra kuramıyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
Oraya gitmişler lan. Oraya nasıl gittiniz lan? Ne yapıyorsunuz lan kardeş?
Altı yapıyormuşum lan.
Dolduruyorum.
Biz burada T-port yani. Ha üstüne çıktım.
Şahin uçtu.
Emir buzlukta şey var, üzüm var.
Oğlum nasıl kör atıyorsun?
Oğlum hep bu kör oluyor.
Şahin uçtu.
Altan şimdi amelimi kapatacak.
Ben niye sinirlendim oğlum?
Aa bakın yeni şeyler öğreniyorum yerler. Geçitler.
Adam B'de.
Geçemiyorum. <laughs> Geçemiyorum deyip eğilmem.
Spike B'de düştü.
Deli olacağım ya.
Ee,
Nereye gitmem gerekiyor ya?
Bir düşman kaldı.
Söylüyorum aşkım. Evet.
Adam yanımda gelirsiniz. Ya da durun.
Hiçbir şey olmuyor. Her şey çok durgun abla ya.
Spike
Hiçbir şey halim hevesim yok. Pipet alacak değil mi o parayla? <laughs> Valla alır.
nerede?
Hiçbir şey yolunda değil. Merkür Retrosu var biliyorsunuz ki ve de Dolunay var. Balık burcunda Merkür Retrosu. O yüzden sıkıntılı bir dönemden geçmemiz çok normal arkadaşlar. Yine tekrardan Rezden Kiraz'a bağlamayayım. Yani <clears throat> her şey yolunda, hiçbir kimsenin her şey yolunda değil, emin olun buna. Bunu tek yaşayan sen değilsindir muhtemelen ama şu açıdan bakabilirsin. Ben mesela şey açısından bakıyorum. Eğer hiçbir şeye gülmezsem ben deliririm. Hiçbir şeyle, hiçbir olayla dalga geçmezsem muhtemelen deliririmdi. O yüzden dalga geçmeyi öğrendim.
Bir şey isteyen var mı?
Fazladan kredim olmayabilir ama götümden sallamış olabilirim.
Ne oğlum ya?
Saldıranlar kazandı.